Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere O K X T R'nin yeni bir kampanyasından bahsedeceğim arkadaşlar. O K X T R, e, T R işlem çiftleriyle Al-Sat Botları kampanyasında arkadaşlar üç yüz elli T L bir ödül kazanacağız arkadaşlar. X R P T R'ye ve Solana T R işlem çiftinin listelenmesini kutluyoruz. O K X T R'de Al-Sat botlarını ilk kez deneyen kullanıcılar herhangi bir T R işlem çiftinde botlarını kırk sekiz saat boyunca çalıştırarak üç yüz elli T L'ye ödül kazanıyor. Tüm kullanıcılar için işlem hacmi arttıkça ödüller de büyüyor. Al-Sat botlarıyla işlem hacminizi arttırarak toplamda altmış beş bin T L'ye kadar ödül kazanabilirsiniz. Ödüllerin tamamı U S D T cinsinden verilecektir. Arkadaşlar şimdi sizlere kampanyanın detaylarından bahsedeceğim. Ardından videonun ilerleyen kısımlarında O K X T R uygulamasında, e, uygulama üzerinden göstereceğim. Neler yapmamız gerektiğinden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hemen katılım butonunu tıklamanız gerekli. Katıldı olarak, e, gözükmesi lazım size bu beyaz butonun katıldı yazılması lazım. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamadan bağlanıyorsanız veyahut da, e, bilgisayar üzerinden, e, bağlanıyorsanız katıl sekmesine basacaksınız arkadaşlar. Al-Sat botlarını ilk kez kullananlara özel üç yüz elli T L'ye ödül. T R'ye işlem çiftlerindeki Al-Sat botunuzu başlatın. Botu kırk sekiz saat açık tutarak üç yüz elli T L'ye kazanın. Buradaki ilk işlem arkadaşlar. Hemen işlem yapın derseniz zaten sizleri yönlendirecektir ama ben sizlere, e, neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim zaten uygulama içerisinde. Videonun ilerleyen kısımlarında neler yaptığımızı görebilirsiniz. altmış beş bin T L'ye varan ek ödülleri kaçırmayın. O K X T R'de Al-Sat botları ile herhangi bir işlem çiftinde aşağıda belirtilen işlem hacmi hedeflerine ulaşan kullanıcılara altmış beş bin T L'ye varan ödüller bekliyor. Al-Sat botlarındaki işlem hacminizi arttırın, altmış beş bin T L'ye kazanın. Etkinlik süresi boyunca aşağıda belirtilen işlem hacimlerine ulaşan tüm kullanıcılara altmış beş bin T L'ye varan ödüller bekliyor. Arkadaşlar, e, burada bir milyon dolar, dolar işlem hacmi yaparsanız altmış beş bin T L ödül vereceklerini söylemişler. bin dolar işlem hacmi yaparsanız yetmiş beş T L ödül vereceğini söylemişler. Biz bu, e, hacimleri yapmayacağız ancak dileyen arkadaşlarımız yapabilir. Etkinlik kurallarını da gelip buradan okumanızda fayda var. on bir Aralık yirmi beş Aralık tarihleri arasında geçerli bu kampanya. Ee, ilk Al-Sat bot işleminizi yaptıktan sonra zaten, e, yüz T L ile yapacağız. yüz T L bir yatırım gerekli. E, kırk sekiz saat içinde üç yüz elli T L ödül alacağız arkadaşlar. Şimdi O K X T R'nin uygulamasına geçiyorum. Uygulama içerisinde neler yapmamız gerektiğini zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Uygulama üzerinden devam edelim.
Şimdi arkadaşlar O K X T R uygulamamızı açtık. yüz T L yatırımımızı yaptık arkadaşlar önce. Ortada al sat kısmı var. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Al sat kısmından e, önce size spot işlemler görünecek. Ancak e, şurada mesela ana sayfadan bir kere tıklayınca burası açıldı. Üstüne bir kere daha tıklarsanız bakın al sat botları yazıyor altta. Ona tıkladınız. Ardından burası açıldı. Spot Grid yazıyor bakın arkadaşlar. Tümünün altında Spot Grid. Spot Grid'e tıklıyorsunuz. Burada burası manuel. Ee, buraya arkadaşlar yapay zeka ile doldur dedik. Ya da e, sizlere bir fiyat aralığı vermiştim. E, Telegram grubunda var. Fotoğraflarda o fiyat aralığını yazın. Grid modu ve adedi buraya iki dedik. Buraya da arkadaşlar yüz T L dedik. Oluştur diyeceksiniz. Onaylaya basacaksınız. Olacak arkadaşlar. kırk sekiz saat boyunca bu bot açık kalacak ve ardından sizler üç yüz elli T L ödülünüzü alacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gerekenler tamamen bu kadar. Ee, tüm işlemler bu kadar arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar ee, kampanyanın detaylarını da sizlere anlatmış olduk. Herkese çıkmıyor bu kampanya. Başta söyledim bilmiyorum videonun başında. Herkese gelmiyor bu kampanya. Olan arkadaşlar yapabilirler. Ee, bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar e, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere kazançlar sağlayabiliyoruzdur. Emeğimizin karşılığı olarak ve kazançlı videoların devamının hızlı bir şekilde gelmesi için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparak bize destek e, olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videomuzu beğenmek arkadaşlar. Ee, onun dışında YouTube'da videosunu paylaşmadığım bütün kazançlı paylaşımlar Kripto Paracım Telegram kanalımda arkadaşlar. Telegram kanalıma gel- gelerek bütün kazançlı e, kampanyalardan, paylaşımlardan faydalanabilirsiniz. E, ayrıyeten de Kripto Paracım sohbet e, grubumuzda da, Telegram sohbet grubumuzda birbirimizle kampanyalar hakkında yardımlaşıyoruz. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Oradan da e, sohbet grubumuza girebilirsiniz. Gerekli linkleri zaten videonun açıklama yorumlar kısmına koydum. Oradan bulabilirsiniz diyorum ve şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.